Tartışma şu. Geçen gün bir Suriyeli kardeşimiz gitti, bu mezarın üzerine tükürdü. Allah'ın laneti olsun dedi ve Hafız Esad'ın mezarının başında söylendi durdu. Hafız Esad'ın cesedi üzerinde bir tartışma dün T V yüzde Barış Yarkadaş'la Fuat Uğur tartıştılar.
El-Kaide'nin, El-Nusra'nın, IŞİD'in türevi olan H T Ş geldi, dünya tarihine bir vahşet olarak geçecek bir eyleme imza attı. Suriye'nin işte eski devlet başkanı Hafız Esad'ın mezarını yaktılar arkadaşlar. Bak, mezar yaktı.
Aslında orada yakılan bir mezar yok arkadaşlar. Orada yakılan bir mezar yok. Bir vatandaş gidiyor, betonla kaplı olan mezarın üstüne çıkıyor ve Esad'ın, Hafız Esad'ın orada yüzüne tükürüyor. Şimdi Hafız Esad'ın cesedi oradan çıkarılmış da yakılmış da vesaire öyle bir şey yok. Hani cenaze diyoruz ya, yani mezar diyoruz ya, Hafız Esad'ın Suriye Şam yönetimi düşmeden önce bir sarayda bir mezarı var arkadaşlar. Mustafa, o görüntüyü bir getir bana. Mezarı ilk hali, normal hali, mezarının ilk halini gördün. Getir, evet. Şimdi getir Mustafa'cığım. Orada bir katili, bir katile bir türbe yapmışlar. Bak. Bu, şimdi bu görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Bu Hafız Esad'ın mezarı. Yani eski hali. Şimdi bu da yeni hali. Bir de bunun dış görüntüsü var. E tabi orada bu Şam operasyonu yapıldığında silahlar, kurşunlar vesaire şunlar bunlar. Bu Hafız Esad'ın mezarı da tahrip ediliyor. Tartışma şu. Geçen gün bir e, Suriyeli kardeşimiz gitti. Bu mezarın üzerine tükürdü. Sana Allah'ın laneti olsun dedi ve Hafız Esad'ın mezarının başında söylendi durdu. Burada Hafız Esad'ın mezarı yakılmalı mıydı sorusu veya Hafız Esad'ın e, cesedi üzerinde bir tartışma dün e, T V yüzde Barış Yarkadaş'la Fuat Uğur tartıştılar ve orada e, gereksiz bir tartışmaydı aslında. Fuat Uğur e, önce Barış Yarkadaş gündeme getirdi. Hafız Esad'ın e, cesedin yakılması insanlık dışı bir olay dedi.
Ben bu konuda yakılmalıydı, yakılmamalıydı demeyeceğim. Yorumu ben yapmayacağım. Yorumu siz yapacaksınız. Ama önce o tartışmayı, o hararetli tartışmayı bir hatırlayalım.
El-Kaide'nin, El-Nusra'nın, IŞİD'in türevi olan H T Ş geldi. Dünya tarihine bir vahşet olarak geçecek bir eyleme imza attı. Suriye'nin işte eski devlet başkanı Hafız Esad'ın mezarını yaktılar arkadaşlar. Bak, mezar yaktılar.
Çok iyi yaptılar.
Ne demek iyi yaptılar abi?
Çok iyi yaptılar.
Olur mu öyle şey ya? İnsanlık dışı, insanlık
Çok iyi yaptılar.
Fuat Bey, olur mu Allah aşkına
dışı aşağılıkça bir
Ka- ka- katilin
size ya?
eylemdir ya.
mezarı yakılır.
Bir mezar yakmak aşağılıkça
Olmaz canım.
Katilin mezarı yakılır.
bir eylemdir.
Aşağı,
Olur mu ya, yapmayın.
İnsanlık düşmanı, aşağılık düşmanı bir aşağılıkça, insanlık düşmanı bir eylemdir.
aşağılık, aşağılık olanlar o halkı katledenlerdir. Beşar Esad'ın babası Hafız Esad bu ülke halkını katletmiştir.
Kim olursa olsun, kim olursa olsun hiç kimsenin selefi, selefi anlayışı, selefi anlayışı meşrulaştıramazsın.
Yukarıdan bombalayarak katletmiştir. Çok iyi yaptılar. Çok iyi yaptılar. Me, o, o mezar, o mezar yakılır.
O aynı anlayış, aynı anlayış mezar taşlarına da karşı.
O mezar yakılır. Çok iyi yaptılar.
Aynı anlayış İslam'a da karşı.
Çok iyi yaptılar.
Biz bunu Bağdat'ta gördük.
O kadar iyi yaptılar ki içim soğudu.
Kim olursa olsun hiç kimsenin mezarını yakamazsınız.
Daha bir yani o Beşar Esad ailesi var ya, Beşar Esad akrabaları
Fuat Uğur, sana yakışmıyor bunu savunmak.
Fuat Bey, Fuat Bey
Fuat Uğur, sana
İsrail'in nasıl
yapmayın.
yakışmıyor bunu savunmak.
Nazi zulmünden
Fuat Bey,
Gerçekten yakışmıyor.
kurtulduktan sonra, Nazi zulmünden
Bir mezarın yakılmasını savunmak
Fuat Bey.
kurtulduktan sonra o Nazileri teker teker avladı.
sana yakışmıyor. Yakışmıyor. Bugün mezar yakan insan yakar ki bunlar insan da yaktılar.
Ben şunu diliyorum. Suriye rejimi de Suriye rejimi de otursun, ondan sonra Beşar Esad ve ailesini teker teker avlasın.
H T Ş kafada kesti. Palmira'yı da yok etti.
Şimdi Soner Koşar diyor ki Esad'ın bir milyon insanı katletmesi insanlık dışı değil mi? Şimdi bunların Barış Yarkadaş gibi, Özgür Özel gibi ya da C H P'nin birçok ismi gibi bunların elinde bir argüman var. H T Ş bir terör örgütü, onlara göre cihatçı bir terör örgütü, onlara göre İslami bir terör örgütü. Mesela o Mangır Merdan var, o da aynı şeyleri söylüyor. Dolayısıyla bunların içini soğutacak bir argüman var ellerinde. Efendim Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin de e, terör listesinde bulunan bir H T Ş'den bahsediyor. H T Ş gelmiş orada insanlık dışı bir şey yapmış. E, Hafız Esad'ın binlerce kişinin katili, işte az önce gördüğünüz cezaevinde yaptıkları işkenceler, pres makinesinden insanları geçirmişler o dönemde. İnsanlar dışarı çıkıyorlar, hangi yılda yaşadıklarını bilmiyorlar ve Barış Yarkadaş orada haykırıyor, diyor ki o insanlık dışı bir şeydir. Fuat Uğur da diyor ki benim içimi soğuttu diyor o mezarın yakılması. Aslında orada yakılan bir mezar yok arkadaşlar.
Orada yakılan bir mezar yok. Bir görüntü var mesela. O görüntü var mı Mustafa? Bir vatandaş gidiyor, betonla kaplı olan mezarın üstüne çıkıyor ve Esad'ın, Hafız Esad'ın orada yüzüne tükürüyor. Şimdi Hafız Esad'ın cesedi oradan çıkarılmış da yakılmış da vesaire öyle bir şey yok. Hafız Esad'ın konulduğu o dış bir görüntüsü var. Saray gibi bir görüntü var. O görüntü, e, o saray yıkılmış. Camı çerçevesi indirilmiş. Şimdi az önce Mustafa bir daha getir o mezarı. Bu görüntü, bu bana göre soldaki görüntü yok olmuş. Bu görüntü yok. Yani mezar orada duruyor. Bakın gelecek şimdi. Bakın sağda, sağ tarafa bakın dikkatli bir şekilde. Yani burada duman var vesaire var. İşte bak gördüğünüz gibi mezar olduğu gibi orada duruyor. İnsanlar, tepkilerini ortaya koyan insanlar geliyorlar. Onun üzerinde tepiniyorlar. Ha büyük bir ihtimalle, büyük bir ihtimalle bu katil Hafız Esad'ın mezarını oradan çıkaracaklar. Bilmiyorum. Yani ben şey söylüyorum. Tahminimi söylüyorum. Bakın bu, bu görüntüler mezarla ilgili değil. O mezarın bulunduğu alanın içindeki bir görüntü bu. Dolayısıyla burada bu kadar bunun üzerinde tepinmenin, vay efendim insanlık dışı bir şeydir falan filan. İşte bir de ucuz yolla başvurup barış arkadaş bunları yapma. Yani bak insanlar soruyorlar, bir milyondan fazla kişinin ölümünden sorumlu bir kişinin yaptığını siz insanlık dışı, kimyasal silahını insanlık dışı olarak görmüyor musunuz ya? İnsanlar orada içini soğutuyor. Bu insanlar yıllarca çekti. Bu insanlar acılarla yaşadı yıllarca. Esad baba oğlun zalimliği yaptığı zulmün altında inim inim inlediler. İnsanlık dışı uygulamalar içerisinde, insanlık dışı bir ortam içerisinde yaşadılar. Kendi ülkelerini terk ettiler. Bundan daha vahim bir şey var mı? Ama böyle bir şey. Bunlar tabii, bunların sonu gelmeyecek. Bunlar devam ediyorlar.